Bu butundur, bu fıstıktır.
Anladım.
Buradaki
O fıstık işte orası.
Anladım.
Şimdi burayı buradan keseceğiz.
burada açıp
Daha böyle daha detaylı bir şey olmuş olsa.
Altın değerinde ağaç.
Şöyle onun için <laughs> Evet.
şöyle o kadar o kadar yüksek.
Zaten onun için destekliyorum.
Şöyle bak bak burada aşılanmış. Bu menengiç ağaçlarını eğer değerlendirdiğin zaman ürün hemen 2-3 sene içinde rahatlıkla bir 20 yaşında, 30 yaşındaki bir meyve ağacının vereceği verimi rahatlıkla yetiştirebiliyor.
Bugün Midyat'ın Kutubey köyündeyiz. Çok önemli bir kayıp olan ama bunu değerlendirmesi gereken önemli bir ağaç potansiyelimiz var. Menengiç ağaçların aşılanıp fıstığa dönüşmesiyle ilgili bir ciddi bir çalışmamız var. Görüyoruz ki şu an aşılanan ağaçların çoğu tutmuş %90'lı oranlarda. İnşallah bu potansiyel sadece Midyat'ta değil, daha sonra Ömerli'de, Savur'da, bölgedeki bütün ağaçların aşılanmasına etkin olacak. 2 milyon ağaçtan bahsediyoruz burada. Daha çok maalesef burada haklı olarak yani köylüler bunu değerlendiremediği için belki odun yakıt olarak kullanılıyordu. Ama şimdi bunu paraya dönüştürecekler. Hem köyün ekonomisi, hem ilçenin ekonomisi, hem bölgenin ekonomisi bize ciddi anlamda katkı sağlayacak. Bölge insanına katkı sağlayacak. Tabii ki Siirt fıstığı bizim için önemli bir örnekti. Bunun üzerinde işte burayı aşılayıp buradan fıstık yetiştireceğiz. Dediğim gibi milyonlarca ağaç var. Bu milyonlarca ağaçtan öncelikle 10 bin ağacı baz aldık. Ve bu köyde baz aldık şimdi. İnşallah bunu ön gördüğümüz tarihlerde eğer beklediğimiz başarı gelirse bunu artırarak ve sürdürülebilir şekilde yapacağız. Sadece menengiç ağaçlarıyla ilgilenmiyoruz. Çok yabani ağaç var. Bunlar bizim için önemli potansiyel. Dediğim gibi ben de bölge insanıyım ve bunları bildiğim için ayrıca önemsiyorum. Katma değerinin çok olduğunu bildiğim için önemsiyorum.
Öbür tarafa da bak şurada da yapılmış bir aşı var.
Var, onu çok güzel.
Midyat için, Mardin için, Dargeçit, Savur ve Ömerli. Bu bölgeyi aslında bizim Siirt'ten, Urfa'dan aşağı kalır bir yanımız yok. İklimimiz, coğrafi yapımız, her şeyimiz ona uygun ve biz bunları başarabiliriz. Ama bu bize bir zaman lazım, proje lazım. Yani 5-6 yıllık, 7 yıllık, gerekirse 10 yıllık projeler yapmamız lazım ki bu bölgemizi kalkındıralım. Bu bizim için vazgeçilmezdir.
Siz
Bizim için en önemli proje hayati mesele bu köy için. Çünkü hep göç veriyoruz. Her sene göç veriyoruz. Habire nüfusumuz azalıyor. Bu menengiç ağaçlarının aşılanması bizim için çok önemlidir. Özellikle 150-200 yıllık ağaçlar var. Alanda arkadaşlar gördü. Gördüler kendileri de. Onların budanması ve aşılanması.